Benim çok sık karşılaştığım bir durum. Dediğim gibi bazen görüşmelerimiz danışmanlık düzeyinde kalıyor. O boşanma davası açılmıyor. Kimi zaman biz gerekçeleri e, hukuki anlamda yeterli bulamıyoruz. Bir dava açmak için bir takım iddiaların olmalı ve bu iddiaları da kanıtlamalısın. Geliyor ve diyor ki ciddi bir boşluk hissediyorum bu evin içerisinde. Bunu hissedemiyorum, kendi içimde bu evliliği hissedemiyorum. Ama bunlar benim için bir boşanma sebebi değil. Ben dilekçeyi yazdığımda ve ben orayı boş bırakmak zorunda kalıyorum. Çünkü bu kabul edilebilecek bir dava değil. Ancak eşin anlaşmalı boşanmayı kabul ederse birlikte konuşup bu süreci tamamlayalım diyorum. Sizce gerçekten bu hissedilen boşluk bir boşanma sebebi midir? Bunu nasıl takdir edebilirler?
Boşluğu zaman zaman herkes yaşar, hepimiz yaşıyoruz. Yani yaşam bir döngü ve o döngüde mutlaka nasıl baharlar var, yazlar var, kışlar varsa evlilikte de o dönemler oluyor. Kendi halimizde, gelişim süreçlerimizde de o haller oluyor. Ama önce evliliğe kıyılıyor. Önce ilişkiye kıyılıyor. Belki o ilişki içinde o boşluk dolacak. Başka bir şekilde ilişki de büyüyordur. İlişkinin de çocukluk, bebeklik, ergenlik dönemleri var. Ve o dönemlere dair hazırlıksızdır. Belki orada kafası karışıyordur. Boşluk diye tanımlanan şeyin profesyonelce tam olarak ne olduğunun ele alınması gerekiyor. Gene burada bir psikoloğa öneriyorum.